Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de üç yıl aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Forex piyasalarında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın, döviz ve kripto para işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Haftanın dördüncü işlem günü dolar T L paritesiyle başlayalım. Dolar T L kuru Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda yaşanan görev değişikliğinin ardından Asya piyasalarındaki sığ işlemlerde dün dokuz yüz on yedinin e, üzerine test ederek tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Yaklaşık son altı haftadır yüzde on değer kazanan dolar e, yeni günde ise arkadaşlar tekrar rekor artışını devam ettiriyor ve dokuz on sekiz seviyesini test etti yukarıda. E, A B D dolar endeksi bugün satıcılı bir şekilde devam ediyor işlemlerine doksan üç bin dokuz yüz seksen civarında. E, Türk lirasının en zayıf performans gösteren gelişmekte olan ülke para birimleri arasında yer alarak e, negatif ayrışmaya devam ettiğini e, izliyoruz ekranda da gördüğünüz gibi. E, onun dışında Türkiye beş yıllık C D S primi dört yüz kırk iki baz puanda, on yıllık tahvil faizi ise yüzde on dokuz virgül kırk dört seviyesine çıkmış durumda arkadaşlar. Ee, yine A B D tarafında dün enflasyon verisi vardı biliyorsunuz. A B D'de enflasyon beklenti, e, beklentinin üzerinde geldi arkadaşlar. yüzde beş virgül dört olarak açıklandı ve F E D toplantısı tutanaklarında tahvil alımlarının azaltılmasının Aralık ayına sarkabileceğinin sinyalleri üzerine e, tahvil faizlerinde de biliyorsunuz geri çekilme görüldü. E, onun dışında Türkiye'de sanayi üretimi Ağustos ayında da yıllık yüzde on üç virgül sekiz artış gösterdi arkadaşlar. E, Dolar T L grafiğinin artmasını biliyorsunuz en büyük sebeplerinden bir tanesi e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası e, kurulundaki e, buradaki özellikle P P K toplantısının üyelerinin değişmesi arkadaşlar. E, dün Cumhurbaşkanı Erdoğan ile e, Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu bir araya geldi. E, Çankaya Köşkü'ndeki görüşmede basına kapalı gerçekleşti bu görüşmeler. E, kaynaklara göre Cumhurbaşkanı Erdoğan ile e, Merkez Bankası Başkanı arasındaki görüşmenin olumlu geçtiği fakat faiz oranlarını belirleyen komitenin e, bir üyesinin değiştirilmesi konusunun görüşüldüğü kaydedildi. Bu ne demek arkadaşlar? Burada demek oluyor ki e, faiz indirimleri e, devam edecek. Yani her ne kadar Merkez Bankası e, bir önceki konuşmasında e, faiz, dolar kurunun artmasının faiz indiriminden kaynaklanmadığını söylese de e, bu şekilde faiz indirimlerinin gele, gelecek olacağı sinyalleri de arkadaşlar E, dolar T L paritesini yukarı yönlü e, inanılmaz bir şekilde yükseltmiş durumda. Yani ülkedeki e, vatandaşın arkadaşlar gerçekten fakirleşme durumu e, hız kazanıyor. Eskiden yani biraz daha e, bu durum yavaş giderken şu an inanılmaz bir şekilde hızlı bir şekilde insanlar, e, vatandaşlar e, ülkede fakirleşmeye devam ediyor. E, genel olarak grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar e, dokuz e, seviyesinin üzerine çıkmadan önce e, sekiz seksen biliyorsunuz ana destek konumundaydı buradan. E, daha önce bir, burayı birkaç kez günlük grafikte test etmesine rağmen aşağı doğru kıramamıştı ekranda gördüğünüz gibi. E, dokuz seviyesinin geleceğini söylemiştik zaten. dokuz seviyesiyle sekiz seksen bandı arasında kaldığını söylemiştik. Şu an dokuz seviyesinin üzerinde çıkarak arkadaşlar dokuz on sekiz seviyesini görerek e, yeni bir rekora imza atmış durumda gün içerisinde zaten inanılmaz bir yükseliş var son e, arkadaşlar özellikle bir haftadan beri. E, bu yükseliş devam edecek gibi gözüküyor. Şu an dokuz yirmi seviyesini e, test etme potansiyeli hala bulunuyor. Zaten burada kar satışları da gelme potansiyeli mümkün. Yani buradan biraz daha e, geriye çekilme mümkün arkadaşlar. Ne zamana kadar? E, yirmi bir Ekim'den sonra burada da zaten e, tekrar dokuz yirmi seviyesinin üzerine çıkacak. Hatta on seviyelerine doğru e, çıkma potansiyeli böyle giderse devam edecek arkadaşlar dolar T L paritesinde. E, gördüğünüz gibi sekiz yirmi altı seviyesinden itibaren zaten yükseliş trendi ivmesi son hızıyla devam ediyor. Ne zaman ki burada e, dokuz seviyesinin aşağısına düşer tekrar sekiz seksen seviyesine e, aşağı doğru test edebilir. Fakat e, alıcıların şu an inanılmaz bir şekilde e, güçlü olması arkadaşlar çok da e, aşağıya doğru sarkma potansiyelinin de önüne geçiyor. Yani e, özellikle F X piyasalarında işlem yapanlar e, dokuz seviyesinin aşağısına short pozisyonlar açarak dokuz yirmi seviyesinin aşağısına e, dokuz yirmi seviyesinin üzerinde stop loss koyarak burada işlemlerine devam edebilirler arkadaşlar. Eğer dokuz yirmi seviyesinin üzeri e, kalıcı kapanışlar gelirse zaten ilk hedefimiz yukarıda dokuz elli seviyesine kadar e, çıkma potansiyelini olduğunu söylemekte fayda var. Şu an e, özellikle nakitte bekleyenler burada dokuz seviyesine biraz daha yakınlaşması durumunda işlemlerine devam edebilirler. Yoksa buradan kar satışları gelme potansiyeli de devam ediyor arkadaşlar. Biraz da altına bakalım. Altın fiyatları ise A B D'de enflasyonun yüksek seviyelerde kalmaya devam etmesiyle hızlı bir yükseliş kaydetti. E, bin yedi yüz doksan altı dolara kadar tırmandıktan sonra bugün e, bin yedi yüz doksan iki e, civarında fiyatlıyor, seyrediyor. E, A B D'de enflasyon Eylül'de yıllık bazda yüzde beş virgül dört olarak gerçekleşti. E, medyan beklentisi yüzde beş virgül üç e, oranında bir artış yönündeydi açıkçası. E, Fed arkadaşlar e, politika yapıcıları e, varlık alımı azaltım takviminin belirlenmesinde istihdam ve enflasyon verilerinin zaten büyük önem taşıdığını e, daha önce de birçok kez vurgulamıştı biliyorsunuz. Ee, yine Fed, A B D Merkez Bankası e, Federal Açık Piyasa Komitesi'nin arkadaşlar yirmi bir yirmi iki Eylül'de e, düzenlenen toplantısına ilişkin yayınladığı tutanaklarda varlık alımlarının kademeli azaltılmasının Kasım veya Aralık ortasında e, başlayabileceğini belirtti. E, iki bin yirmi ikinin ortalarında da arkadaşlar bitmesi gerektiğini vurguladı burada.
E, bu önemli arkadaşlar. E, onun dışında tutanaklarda enflasyon beklentilerini yükselten Fed üyeleri e, yükle, yüksek enflasyonun hala geçici olduğunu belirtiyor. E, bugüne kadar enflasyonun yükselişinde geçici faktörlere dikkat çeken ve e, orta vadede enflasyonun geri çekileceğini öngören e, bazı Fed üyelerinden ise e, farklı sesler duyulmaya başladı arkadaşlar. E, Atlanta Fed Başkanı Rafael Bostic e, enflasyonun genişlediğini e, belirtirken geçici olmadığını söyledi. E, çünkü e, arz zinciri kaynaklı sorunlar ve hizmet sektöründe e, yeniden açılmanın yarattığı etkilerin uzun süreli olabileceğini belirtti Bostic. E, bu etkiler geçici değil değerlendirmesinde bulundu. E, nitekim de öyle olacaktır zaten. Yani bu Türkiye'de her ne kadar enflasyonun e, düşmemesi ise şu an global piyasalarda özellikle hem dünya hem A B D tarafında e, yüksek seyreden bir enflasyon var. Her ne kadar merkez bankaları bunu e, gizlemeye çalışsa da arkadaşlar e, şu an dünyada inanılmaz bir e, hem e, arz sıkıntısı hem tedarik sıkıntısı e, bulunuyor. Altın tarafına bakalım şimdi biraz da grafik üzerinde. E, burada bin yedi yüz seksen civarının üzeri geldi. E, güzel bir şekilde bin yedi yüz elli seviyesinin üzerine tutunmaya çalışıyordu daha birkaç gün öncesine kadar. Şu an dört saatlik grafik üzerinde. E, zaten enflasyonun bu şekilde beklentinin üzerinde gelmesiyle beraber de arkadaşlar e, burada ons altın bin yedi yüz doksan altı seviyesine kadar çıkışını yakalamış durumda. E, burada gelen e, kar satışları devam ediyor. Özellikle bin sekiz yüz seviyelerine yakın bir seviyelere kadar çıktığı için burada kar satışları özellikle devam ediyor. E, bin yedi yüz seksenlere doğru çekilme potansiyeli yüksek arkadaşlar. E, her ne kadar enflasyon yüksek olsa da burada önemli olan e, hem tahvillerin e, tahvil alımlarının e, azaltılmasından sonra arkadaşlar e, burada da hala geri çekilme devam edecektir. Yani e, her ne kadar buradaki yukarıya çıkış ivmesi e, bin sekiz yüz dolar seviyelerine kadar yükselmiş olsa da e, ons altın genel olarak hala güçsüzlüğünü, e, zayıflığını koruyor arkadaşlar. Yani geri çekilmeler e, devam edebilir. bin yedi yüz seksen seviyesine kadar geri çekilme bekliyorum. Daha sonrasında tekrar bin yedi yüz elli seviyelerine doğru e, geri çekilme potansiyeli var. Yani bin sekiz yüz dolarını geçmesi için e, piyasada önemli gelişmeler olması gerekiyor. Yani enflasyon tamam e, devam ediyor fakat e, tahvil alımlarının azaltılması söz konusu olduğu için e, ons altında da burada geri çekilme biraz daha bekliyorum açıkçası söylemek gerekirse. Onun dışında biraz da gram altına bakalım. Şimdi e, gram altına baktığımız zaman A B D on yıllık bono faiz oranları biliyorsunuz geriledi. A B D e, doları hafif e, değer kaybetti. Ons altın zaten e, inanılmaz bir yükseliş gösterdi bin yedi yüz doksan altı seviyesine kadar. E, bu durum dolar T L kurundaki yükseliş ile birleşerek arkadaşlar iç piyasalarda altının gram fiyatında e, yukarıya çekti. beş yüz yirmi sekiz seviyesine kadar yükselmiş durumda şu an gram altın. Arkadaşlar beş yüz sekiz seviyesinin üzerinde inanılmaz bir yükseliş gösterdi. Özellikle dört saatlik grafiklerde. Yukarıda beş yüz otuz seviyesi bizim e, ana direnç seviyemiz. beş yüz otuz seviyesini geçerse arkadaşlar yukarıda beş yüz elli seviyesine kadar dayanma potansiyeli var. E, özellikle burada E, kar satışları gelme potansiyelinin yüksek olduğu bir seyir, yani beş yüz otuz seviyesi. Çünkü dolar T L'deki buradaki, e, yükseliş ivmesi biraz, e, hız kesti diyebiliriz. E, eğer dolar T L grafiği, e, dokuz on sekizin üzerine çıkarsa, dokuz yirmisinin üzerine çıkarsa da, e, yukarıya doğru fiyatlanma, hareketlenme devam edebilir. Fakat kar satışları için çok ideal nokta olduğunu söyleyebilirim burasının beş yüz otuz seviyesini, beş yüz yirmi sekiz seviyelerin. E, buradan aşağı biraz geri çekilebilir. Nereye kadar geriye çekilebilir? beş yüz on seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli, e, mevcut gram altında. Alım için bekleyenler tekrar beş yüz otuz seviyesinin üzerinde, e, kalıcı mum kapanışlarında da, e, alımları kovalayabilir arkadaşlar. Biraz da gümüşe bakalım. E, gümüş tarafı da, e, dün ons altındaki yükselişle beraber, e, yükseliş ivmesini hız kazandırdı diyebiliriz. E, yirmi üç doların seviyesinin üzerinde fiyatlıyor şu an yirmi üç sıfır dokuz. E, bu seviyenin üzerinde e, kalıcı mum kapanışları özellikle arkadaşlar, e, alımların gelmesini daha da hızlandırabilirler. E, fakat şu an, e, aşağıya düşme, yani geri çekilme, e, payı da yüksek açıkçası. Yani yirmi üç dolar seviyesini geçti ama, e, şu an biraz daha güçsüz görünüyor. Her ne kadar yukarıya çıkış ivmesi devam etse de, e, yirmi üç dolar seviyesinin aşağısı kesinlikle açığa satışlar için değerlendirilebilecek bir yer. A, e, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. E, bu seviyelerde arkadaşlar yirmi üç dolar güzel bir direnç noktası zaten. E, bu seviye üzerinde kalıcı mum kapanışları da e, yukarıda görüyorsunuz zaten yirmi üç sekiz yüz doksan seviyesine kadar, e, çıkma potansiyelini koruyor. E, stratejimiz gereği, e, yirmi üç dolar seviyesinin üzerinde kalıcı mum kapanışlarında alım yapıp aşağısında da ise kesinlikle stop losslarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz da B T C'ye bakalım. E, B T C tarafına baktığımız zaman arkadaşlar elli sekiz bin dolar seviyesine kadar çıktığını görürüz. elli sekiz bin beş yüz seviyesine kadar. E, yükselişi tüm hızıyla devam ediyor açıkçası. Burada, e, geri düşüm, burada biraz, e, gerilemişti dün itibariyle arkadaşlar özellikle. E, gerilemesinin en büyük sebebi biliyorsunuz bu, e, Binance tarafından gelen arkadaşlar. Dünyanın en büyük, e, kripto para borsalarından Binance, e, Yuan'ın paritelerinden çıkaracağını ve Çin anakarasındaki müşterilere hizmet vermeyeceğini duyurmasıyla birlikte, e, Bitcoin'de bu şekilde satış getirdi. Fakat toparlanması devam etti. Özellikle burada elli yedi bin, elli altı, e, elli, burada elli üç bin dolar seviyesinde arkadaşlar, e, elli dört bin dolar seviyesinden, e, desteğini alarak tekrar yukarıya doğru, e, çıkışını hız kazandırdı. Genel olarak baktığımız zaman, e, B T C'de inanılmaz bir furya var. Hala devam ediyor furya. E, burada altmış bin dolar hedef belirlemiştik zaten. elli sekiz bin, e, altmış bin dolar. E, kar satışlarının gelebileceği nokta arkadaşlar. E, burada geri çekilmelerde özellikle elli üç bin dolar aşağısı geri çekilmelerde tekrar, e, kırk dört bin, e, seviyelerine kadar sarkma potansiyeli bulunuyor. E, fakat şu an, e, ekranda da gördüğünüz gibi yükseliş ivmesi, e, devam ediyor arkadaşlar. Alım için şu an, e, tam direncimizde arkadaşlar, yani dirence yakın bölgelerde olduğu için, e, elli sekiz bin dolar seviyesini kırmasını beklemek daha mantıklı olacaktır. Ya da, e, olası aşağı doğru, e, satışlarda, e, ilk ana desteklerde almak daha mantıklı olacaktır. Biraz da gümüş T L tarafına bakalım.
Gümüş tarafına baktığımız zaman da altı seksen altı seviyesine kadar çıktığını gördük özellikle dünkü grafikte arkadaşlar. E, genel olarak baktığımız zaman altı yetmiş seviyesinin üzerine zaten e, burada kar satışlarının geleceği nokta demiştik. altı on iki altı on dört seviyesine almış olduğu destekle altı yetmiş güzel kar satışlarının gelmesi gereken bir noktaydı. E, üzerine de çıkarak arkadaşlar bugün altı yetmiş dokuz altı seksen seviyesinde fiyatlıyor şu an. Eğer altı yetmiş üzerine kalıcı kapanışlarla tekrar yedi seviyelerine doğru, e, yedi sıfır beşlere doğru yukarıya çıkma potansiyeli e, mevcut arkadaşlar gümüş grafiğinin de. E, genel olarak baktığımız zaman uzun bir zamandır arkadaşlar düşen bir trend ivmesini koruyordu. E, burada bir altı yetmiş altı on iki seviyesinde bir bant oluşturmuş durumdaydı. E, yukarıya doğru kırdı altı yetmiş seviyesi. Burasının kırması alıcıların daha da kuvvetli e, geldiği anlamına geliyor aslında. E, kalıcı kapanışlarda da alım için e, güzel bir nokta olduğunu söylemekte fayda var altı yetmiş seviyesinin üzeri. Eğer aşağısında ise kesinlikle stop losslarınızı çalıştırmakta fayda var arkadaşlar. E, genel beklentim e, dolar T L'deki grafiğin yukarı yönlü devam edeceği. O yüzden e, gümüş grafiğinde arkadaşlar yukarı yönlü e, yedi sıfır beş seviyelerini tekrar test etme potansiyelinin mümkün olduğunu söylemek e, doğru olacaktır arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. E, analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.